Sürekli ölüleri düşünüyorum ve kaybettiğim yaşayanları. Her gün hepsini düşünüyorum. Yüzleri, onlardan öğrendiklerim, beni nasıl ben yaptıkları, hepsinden çok daha fazlası beni ben yaptı. Tüm hayatlarımız tek bir hayatta gelirler. Biz birlikteyiz. Birbirimize verdiklerimizle devam eden bir bütünün parçalarıyız. Durdurulamaz bir hayat. Bunu bana sen gösterdin. Bunu bana sen verdin. Yaşayanlar biziz.
Shane.
Abicim kimdir bu Rick Grimes? Richard D. Grimes daha çok Rick olarak bilinir. AMC televizyon evrenindeki salgından sağ kurtulanlardan biridir. The Walking Dead'in baş kahramanı, yaklaşan The Walking Dead The Ones Who Live'in iki baş kahramanlarından biri ve Fear the Walking Dead'in küçük bir karakteridir. Rick görev sırasında vurulan ve komaya giren eski bir şerif yardımcısıdır. Ancak uyanır ve kendini kıyametin ortasında bulur. En yakın arkadaşı Shane Walsh ile Atlanta'ya seyahat ederken karısı Lori ve oğlu Carl'ı bulmak için Atlanta'dan Georgia'ya gider. Ailesiyle yeniden bir araya gelen ve hayatta kalan bir grup kişiyi keşfeden Rick, güvenli bir sığınak arayışında yavaş yavaş fiili lider haline gelir. Sonunda Michonne Hudson ile ilişkiye girer ve daha sonra birlikte bir çocuk sahibi olurlar. Daha sonra İskenderiye Güvenli Bölgesi'nin lideri ve dağılmadan önce Maggie, Ree, Ezekiel ve Sidney ile birlikte milislerin dört eş liderlerinden biri olur. Kurtarıcılara karşı verilen savaştan 1,5 yıl sonra Rick, barışçıl ve demokratik bir liderlik tarzını benimser ve Carl'ın medeniyeti yeniden inşa etme hayalini gerçekleştirmeye çalışır. Bir aylak sürüsünün Hilltop'u aşmasını önlemek için bir köprüyü havaya uçurarak kendini feda eder. Sevdikleri tarafından öldüğü düşünülen Rick, eski müttefiki anne tarafından gizlice kurtarıldı ve Sivil Cumhuriyet askerisi tarafından bir helikopterle Philadelphia'da bulunan bir şehre götürüldü. Rick CRM tarafından alındıktan sonra defalarca kaçmayı ve ailesinin yanına dönmeyi denedi. Her seferinde yeniden yakalanmasına rağmen ipuçlarını bir tekneye kaçırmayı başardı ve sonunda Michonne tarafından bulundu. Genel bakış. Rick tipik olarak sakin ve akıllı bir adamdır. Hem iyi bir arkadaş hem de kendine adamış bir babadır. Bununla birlikte çoğu zaman güçlü kişisel ahlaki kurallarına inatla bağlı kalacak ve bu da çok sayıda şüpheli karara ve grup içinde ekstra strese neden olacaktır. Rick'in belki de en büyük hatası sorumluluğu kendine yükleme ve kendine ulaşmasını imkansız hedefleri koyma konusundaki esrarengiz yeteneğidir. Hatalarına rağmen dövüş becerisi ve grubun tüm üyelerine olan genel ilgisi ona örnek olunmasına ve grup içindeki liderlik rolünü üstlenmesine olanak sağladı. Rick kesinlikle dindar biri değildir. Asla pek inançlı olmadığını kabul eder ve bunun yerine ailesine ve etrafındaki grup üyelerine güvenir. Eski polis becerilerine ve hayatta kalma taktiklerine güvenen Rick, ailesini ve grubunu sorgusuz sualsiz koruyacak, savaşta sertleşmiş bir hayatta kalana dönüştü. Rick pek çok açıdan tıpkı Shane'e benziyor. Diri ya da ölü bir tehdidi bir an bile tereddüt etmeden yok etmeye hazır olmak, grubu dışında kimseye güvenmemek ve dünya bu haldeyken çok az iyi insanın kaldığını bilmek ve eğer hayatta kalmanız için savaşmazsanız o zaman öleceksiniz. Rick bunları biliyor. Rick, Shane'in bazı ideolojilerini benimsemenin yanı sıra geçmişte karşılaştığı ve öldürdüğü diğer birincil düşmanlarla, özellikle Vali Joe ve Garrett, son zamanlarda bunlarla benzerlikler göstermiştir.
Tabii ki Negan'ı da unutmayalım. Bununla birlikte yukarıda bahsedilen düşmandan sağ kurtulanların aksine Rick ailesinin ve arkadaşlarının iyiliği için insanlığın ve onurunun bir kısmını koruyor ve akıl sağlığını tamamen kaybetmediğinden ve kendisinin başka bir düşmana dönüşmediğinden emin olmak için onlardan rehberlik bekliyor. Gelelim 8. sezonlara doğru. Rick sonradan kendisine yardım eden kurtarıcılara ihanet ettikten sonra ne hale geldiğini gördükten ve Carl'ın mektubunu okuduktan sonra Rick bir zamanlar kim olduğunu hatırlar ve kurtarıcılara karşı nasıl başa çıkacağı konusunda fikrini değiştirir. Negan'ın boğazını keserek yendikten sonra ölmesine izin vermek yerine Maggie'nin itirazlarına rağmen Siddiq'ten onu kurtarmasını ister. Ayrıca geri kalan kurtarıcılara kendisine ve diğer topluluklarla birlikte yeni bir dünya yaratmalarına yardım etme şansı veriyor. Kıyamet öncesi. Rick 1973'te doğdu ve Atlanta yakınlarında Georgia'da büyüdü. Çocukken kendisine güçlü bir ahlak kuralları aşılayan derin bir adam olarak tanımladığı babasıyla yakın bir ilişkisi vardı. Annesi ona sık sık yoldaki taş hikayesini anlatırdı. Bu da onu zorluklar karşısında asla pes etmemeye teşvik ederdi. İkinci Dünya Savaşı'nda görev yapan dedesinin eski masallarından da ilham aldı. Ayrıca Yürüyen Ölüler ismi de dedesinden geliyor. En yakın arkadaşı Shane Walsh ile birlikte büyüdü ve burada ikili arasında güçlü bir bağ oluştu. Ve bu noktada ikili birbirlerine kardeş olarak görmeye başladı. Rick, ikilinin daha disiplinli olanı gibi davrandı ve bu nedenle pek çok fetiş sahibi olan Shane'in aksine kızlarla çok az kısa süreli ilişki yaşadı. Akademik olarak Rick ve Shane, Georgia Central Üniversitesi'nde birlikte okudular. Rick 14 Haziran 1994'te ceza adaleti alanında lisans derecesiyle mezun oldu. Daha sonra ikisi de King County Şerif Departmanı'nda milletvekili olarak görevlendirildiler ve Shane de ortağı olarak atandı. Rick genç bir yetişkin olarak daha sonra Lori adında bir kadınla tanıştı ve burada ikisi sonunda birbirlerine aşık oldular ve evlendiler ve birlikte Carl adında bir oğulları oldu. Üçlü, Shane'in ailenin en yakın arkadaşı oldu. King County, Georgia'da bulunan tek katlı bir evde tipik bir aile olarak birlikte yaşadı. Ancak zamanla Rick ve Lori'nin evliliği, Rick'in sürekli ondan uzaklaşması nedeniyle giderek gerginleşti. Çünkü genellikle evlilik sorunlarıyla ilgili duygularını ifade etmekte tereddüt etti ve bu nedenle Rick bunun yerine işine kendini kaptırmayı seçti. Bu doğal olarak ilişkilerinde çeşitli çatlaklara yol açtı ve bu da bir zamanlar Rick'in oğlunun yanında ailesini önemsemeyip umursamadığını sorgulayan Lori'nin sert sözleriyle sonuçlandı. Ondan sonra vuruldu ve her şey başladı. Rick Grimes usta oyuncu ama hiç ödül almamış Andrew Lincoln tarafından oynanılıyor. Şu an 50 yaşında. Etnik kökeni ise Kafkas Amerikalı. Durumu canlı. Şu anlık.
Shane.